Şafak Malatya YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni yayın dönemimizin ilk programı, yeni formatı Söz Meclisten içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün Şafak Malatya ile gündemdeki konular üzerine e, gerek sanat, gerek futbol, gerek diğer e, Türkiye gündemindeki gündem başlıklarıyla sizlerle birlikte olacağız. En azından program başında Şafak abi demek istiyorum. Sonrasında zaten çok fazla e, ciddiyete girmeyeceğim. Şafak abi hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk sevgili Emirhan. Sen nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi izleyiciler muhakkak yorum yapacak da şu klişe kısımları çabuk geçin diye. O yüzden istersen direkt e, gündemle alakalı maddelerimize devam edelim.
Tabii tabii, istediğin gibi, istediğin gibi devam edebiliriz.
Son günlerin e, en çok konuşulan konularından birisiyle başlayalım istiyorum. E, malum oynanamayan e, Süper Kupa mücadelesi ve sonrasında yaşananlar. E, Süper Kupa sonrasında sosyal medyada özellikle ortada bir sözleşme olduğu, E, fakat bu sözleşmeyi kulüplerin son anda ekleme yapmak istediklerinden dolayı e, maçın oynan, oynanamadığına yönelik iddialar vardı. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersin?
Şimdi öncelikle balık baştan kokar diye çok güzel bir e, deyimimiz var bizim. Aslında daha farklı deyimlerimiz de var da ilk programdan insanları ürkütmeyelim. Bizi tanıyanlar daha sonradan biraz Arap atı gibi açıldığımızı bilirler. Önce bir sakin olalım. Devamında gelecek. Şimdi balık baştan kokar mevzusundan girelim. Türkiye Futbol Federasyonu ilk aldığı zaman bu kararı ilk aldığı zamandan bu yana eleştirilerimizi bu kanalda yaptık. Bizi izleyenler de biliyor. Ve hakkımızı da verdiler, biliyor musun Emirhan? Ben sosyal medyada baktım. Maalesef bu futbol entelektüelleriyle yapılan bir mücadele var. Bu lafı da lütfen yanlış anlamayın ama kalkıp da e, işte atıyorum İskoçya üçüncü Ligi'nin herhangi bir takımının X G verilerini bile takip edecek kadar futbolun içinde olan insanların o gün Riyad'da yaşanan rezilliği, aa böyle mi oldu, bu böyle olmamalıydı diye son gün eleştirmeleri bana çok samimiyetsiz geldi. Ha, kendimi ve benim gibi düşünen üç dört kişi vardı. Burada isimlerini de analım. Sevgili Hakan Gündoğar, sonra e, sevgili Ali Aydın, e, Mehmet Demirkol da öyleydi. Hakkını verelim. Mesela bu grup, benim gördüklerim bunlar bizim dışımızda. Belki daha başkaları da vardır. Bu grup en başından beri bu maçın orada oynanmasına zaten karşıydı. Şimdi gelelim doğru bilinen yanlışlara. Birincisi, evet ortada bir sözleşme var. Böyle bir sözleşme olmadan zaten bu tarz bir organizasyonu yapamazsın. Yüksek maliyetli bir organizasyondan bahsediyoruz. Aynı zamanda ben o bölgede çok kaldığım için biraz daha o insanları, o iklimi tanıyarak bu yorumları yapacağım. Lütfen başka bir yere konumlandırmayın söyleyeceklerimi. Şimdi bu sözleşmenin içerisinde bir, Herkes İstiklal Marşı'ndan yürüyor ama bu ülkenin kurucusunun yüzüncü yıl, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı bir kere para için oraya gitmek bambaşka bir hata. Ha, Almanya'da yapıldı biliyorsun geçmişte böyle bir organizasyon. Ama o organizasyonda gayet tribünde Atatürk resimleri açıldı, İstiklal Marşları okundu. Burada olayı sadece Atatürk üzerinden anlatmak ya da oradan bakmak aslında bizi yanlış yönlendirir. Bakış açısı şu olmalı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Bakın X bir kulübün demiyorum. Fenerbahçe'nin ya da Galatasaray'ın değil. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyet rejimine aykırı bir rejimle taban tabana örtüşmeyen bir rejim, monarşiyle yönetiliyor Suudi Arabistan. Krallık var. Böyle bir rejimin olduğu bir yerde siz bu maçı niye oynatıyorsunuz? Birinci soru bu. İki, sözleşmede bazı doğru bilinen yanlışlar var değil mi? Bir tanesi şu. Şimdi yorum yapıyorlar. Görüyorum televizyonlarda, sosyal medyada. Diyorlar ki işte e, kardeşim şey neymiş efendim? FIFA'nın kuralları varmış. U E F A'nın kuralları varmış. Bu kurallar gereği işte pankartla çıkılamazmış da yok resim olamazmış da. Arkadaş siz insanların aklıyla mı alay ediyorsunuz? Ya da deli taklidi mi yapıyorsunuz? Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendi organizasyonu bu. Tabii ki belli çerçeve kurallar var. Nedir? Irkçılık yapamazsın. Irkçılığı destekleyen, pedofiliyi destekleyen bu tarz pankart ya da afişlerle çıkamazsın. Savaşı körükleyen, destekleyen çıkamazsın. Ama sen oraya olayı çünkü tamamen Ali Koç'un üstüne yıkmaya çalışıyorlar şu an. Bak neden Ali Koç'un üstüne yıkmaya çalışıyorlar? Geçmişte de bunu yaptılar. Fenerbahçe biraz daha böyle Beşiktaş gibi Cumhuriyet konusunda hassas, Atatürk ve değerleri konusunda hassas bir kulüp. Diğer kulüpler alınmasınlar. Tabii ki onlar da bu konuda hassaslar. Ama Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bu noktada adı çıkmış. <clears throat> O yüzden Ali Koç'un üstüne yıkmaya çalışıyorlar. Neymiş efendim? Maçtan bir saat önce, iki saat önce, altı saat önce Ali Koç demiş ki biz bununla çıkacağız. Ya bunun için bir sözleşmeye gerek yok zaten. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk figürlü bir tişörtle Atatürk'ün dünyaya mal olmuş. Ya bu adamın Arjantin'den Meksika'ya, Amerika'dan Çin'e kadar anıtları var. Sözleri duvarlara yazılmış, anıtlara yazılmış, müzelerde gösteriliyor. Ya biz kendi ülkemizin kurucu liderinden rahatsız oluyoruz. Pankartla çıkamazmış. Gayet de çıkar kardeşim. Sen federasyon olarak bir kere orada bu sözleşmeyi yaparken önceliğine parayı koymayacaksın. Önceliğine Cumhuriyet'in yüzüncü yılını koyacaksın. Bak Atatürk'ü bile demiyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını koyacaksın. Diyeceksin ki bizim ülkemizin mevcut rejiminin yüzüncü yılını kutluyoruz.
Otomatikman ben tribünde Atatürk posteri de açabilirim. Atatürk bayrakları da açabilirim. Neymiş efendim? İşte e, İslamiyet'te resmetmek günahmış. O yüzden izin vermiyorlarmış. Hadi oradan. Bak bakalım Al Nassr maçlarına. Tribünlerde Talisca'nın, Ronaldo'nun resimleri bile bir şey yapıyor, sallanıyor flama şeklinde. Onlar resmedilmemiş mi oluyor? Ya da Suudi Arabistan vatandaşlarının pasaportlarında resim yok mu? Kara kalemle mi yazı yazmışlar? Ahmet El bilmem ne mi yazıyor? Resmi var. E bu da hikaye. Ya sen kalkıp da bunları bilip, bu hassasiyetleri bilip o sözleşmeyi yapacaksın. Zaten baştan bir rezil olmuşsun yani.
Tam, tam burada, tam burada araya girebilir miyim?
Tabii tabii hiç zaten araya sürekli girebilirsin.
Federasyon Başkanı Sayın Büyükekşi'nin istifası için üzerine oyunlar oynanıyor diyebilir miyiz bu kadar, e, olumsuzluğun üzerine?
Şimdi sevgili Emirhan, bu ülkede her şey olabilirsin kardeşim. Tamam mı? Bir şey olamaz. O da rezil olamaz. Her şey olur. Federasyon başkanı kendinin rezaletini geçti. Kendinin rezaletini geçti. Dünyayı rezil ediyor bizi. Ya son bir ayda üç tane olay oldu kardeşim. Bunların hepsini şimdi kalkıp da benim üzerime Ankaragücü maçında adını bile söylemeye korktuğun Ankaragücü Başkanı çıkıp açıklama yaptı ya, yeter diye bağırdı. Orada başkanın adını veremedi biliyorsun. Faruk Koca diyemedi. Bu olayın failleri, bu olayın bilmem neleri. Bu olayın bir tane faili var kardeşim. Ankaragücü Başkanı çıktı. Senin hakemini yumrukladı. Yere düşürdü. Yerde de tekmeledi. Sen bunun adını bile söyleyemedin. Bunun neresi kumpas? İstanbulspor maçında Türk spor kamuoyunun üzerinde hemfikir olduğu bir hatadan dolayı ne bir kavga, ne bir dövüş, ne bir vandallık, ne bir hakaret, hiçbir şey olmamış bir kulüp başkanı senin kendi kural kitabında, Futbol Federasyonu'nun futbol disiplin talimatında, müsabaka talimatında karşılığı olan bir hakkını kullanmış. Cezası ne bunun? üç puanının silinmesi, hükmen mağlubiyet, masrafların üstlenilmesi. Adam diyor ki ben bunu kabul ediyorum. Ama bu rezalete ortak olmuyorum. Takımımı çekiyorum. Aynı başkan, Ecmel Başkan çıktı. İki gün sonra basın toplantısı dedi ki biz haftalardır randevu almaya çalışıyoruz. Mehmet Büyükekşi bize randevu vermiyor. Döndü. Mehmet Büyükekşi istifa edemez. Görevden alınır. Çünkü atanarak geldi dedi. E buna da cevap veremedin. Üstüne bu Futbol Federasyonu rezilliği. Ben zaten anlamıyorum. Başı sıkışan ayılıyor bayılıyor. O da ayrı bir konu yani. Ben inanmıyorum da Sayın Futbol Federasyonu Başkanı'nın oradaki sağlık problemlerine. Sonra yurda dönüp de bunlar bir oyun. Niye üst üste geldi? Kendinize yakın gazeteciler ve medyacılara manşet. Bugün bir akşam gazetesi dün bir manşet atmış. Fotomaç zaten ayrı bir komedi.
Sürekli manşetler atıyor. Yani ortada oyun moyun yok. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı neden hala görevden alınamıyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Ve alındığı gün, bak ben de Ecmel Başkan gibi düşünüyorum. Görevden istifa edemez. Onda öyle bir e, selayet, öyle bir hak yok. Görevden alındığı gün Türk futbolu için çok büyük bir adım olacaktır.
Hasan Arat'ın seçimden önceki vaatlerinden birisi de, e, bizim de çok beğenerek, e, takip ettiğimiz, e, yüzüncü yıl özel formasıydı ve bunu başkan seçilmesi halinde bir ay içerisinde çıkartacağını kendisi beyan etmişti.
Evet.
Geldiğimiz noktada bu sü-, süre zarfı artık doldu dolacak diyebiliriz. Taraftarlar da merak ediyorlar nereden satın alabileceklerini, ne zaman çıkacağını. Bu konudaki, e, son gelişmeleri senden alabilir miyiz?
Şimdi bu konuda bence öncelikle bir haksızlık yapılıyor. Ama haksızlığı biraz sonra anlatacağım.
Hı hı.
Süreci alayım baştan. İki tip forma çıkacak sevgili Emrah. Bunlardan bir tanesi Hatayspor maçında giyilen full siyah olan forma. İkinci formada yakası beyaz, şuradan itibaren kol kısmı beyaz, biraz daha bizim Beşiktaş'ın yüzüncü yılında giydiği, önünde Beko olan e, ipli bir forma vardı, hatırlıyor musun? Sergen attı, şampiyonluk geldi. O tarz böyle kolları beyaz, yakası beyaz, siyah bir forma. İki tane forma çıkacak şimdi. Bunu, bunu bir kere cebe koyalım.
Evet.
İkincisi, Hasan Arat ne demişti? Beşiktaş gibi Cumhuriyet'in bence kalesi olan, biliyorsun Cumhuriyet'in tohumları e, aslında biraz da Beşiktaş ilçesinde atılmıştır. Orada Atatürk'ün orada yaşaması, ailesini kulübe emanet etmesi gibi birçok detay var. Onu ayrıca anlatırız. Ama e, bu yüzden Beşiktaş kulübünün böyle bir forması olması lazım. Biz de geldiğimizde bir ay içinde çıkaracağız dedik. Geldiğimiz noktada bir ay içerisinde bu formayı Beşiktaş giyip sahaya çıktı mı kardeşim? Çıktı. Çıkarken Hataysporlu olan bütün tartışmaların üzeri örtüldü mü? Geçen sene yapılan iletişim kazalarından örtüldü. Elde var iki. Üç. Kartal yuvalarında bir değil iki forma ve Cumhuriyet temalı iki forma çıkacak mı? Çıkacak. Üç. Şimdi sürece gelelim. Talep çok fazla olduğu için ilk formalar üç Ocak'ta çıkıyor. üç Ocak'ta Beşiktaş'ta Kartal yuvalarında yakası beyaz, kolları beyaz olan siyah yüzüncü yıl forması çıkacak. Henüz o forma yansımadı e, şeylere. Sosyal medyaya falan düşmedi. on beş Ocak'ta aynı formanın ikinci partisi çıkacak. Neden ikinci parti olduğunu, tek partide olmadığını biraz sonra anlatacağım o eleştiri kısmında. Eleştiriyi bu arada kulübe değil, taraftarlara yapacağım, kızmasınlar. Ve Hatay maçında giyilen formada yanlış olmasın ama yirmi Ocak ya da takip eden yirmi yirmi beş arasında bir gün diyebiliriz ama yirmi Ocak diye biliyorum. yirmi Ocak'ta da Bu Hatay maçına giyilen formalar çıkacak. Şimdi aramızda tekstilden anlayanlar vardır. Lütfen bu söyleyeceklerimi o pencereden değerlendirsinler. Genç kardeşlerimizin anlaması adına daha detaylı anlatacağım. Çünkü bu konuya uzak olabilirler. Beşiktaş'ın formasında göğüste bir, bu kolda iki, öbür kolda üç, burada dört, aşağıda beş. Beş tane sponsor var. Tamam mı? Adidas'ın bir de kendisi var ki en büyük sponsorumuz o. Beş sponsor diyelim. Bu sponsorların Beşiktaş kulübüne yıllık olarak bilabedel reklam karşılığı, karşılığında bir şey almadıkları, reklam adı altında verdikleri katkı ne kadar biliyor musun Emirhan? Yıllık on iki buçuk milyon euro.
Çok ciddi para.
Bak, yıllık on iki buçuk milyon euro bu adamlar Beşiktaş'a tak diye para veriyorlar. Neyin karşılığında veriyorlar? Reklamları gözüksün diye. İşte Avrupa maçı, derbi maçı, sokakta her yerde formalarda Reign yazsın. Burada Adidas olsun, işte arkada Beko yazsın gibi. Şimdi sen Beşiktaş kulübü olarak kalkıp da elli bin tane forma üretebilir misin kardeşim? Üretebilirsin. elli bin tane forma üretirsin. Bu formaların hepsi satılır mı? Satılır. elli daha koy, o da satılır. Ama işte hepimiz gerçekçi olalım. O yüzüncü yıl Cumhuriyet formalarını mı alırsın sen? Yoksa Beşiktaş'ın beyaz formasını mı alırsın Reign yazan? Gidersin Cumhuriyet'i alırsın. Çünkü bu seneye özel çıkacak bir forma. Otomatikman bu sefer senin sponsorların demeyecek mi kardeşim? Ya biz size yıllık on iki buçuk milyon euro para veriyoruz. Benim formalarım değil de senin Kartal Yuvası adı altında ürettiğin, geliri tamamen sana kalan, benim hiçbir pay almadığım formaları satıyorsun. Aynı zamanda benim reklamımı da yapmıyorsun. E bu sözleşmeye de aslında baktığında vicdani olarak aykırı. O yüzden kulüp bunları öyle sınırsız çıkarmayacak. Benim tahmin ettiğim rakam şu. üç Ocak'ta örnek veriyorum. Böyle bin beş yüz iki bin adet gibi bir sayı çıkar, dağıtılır. Geriye kalan beş, beş bin forma civarı da on beş Ocak gibi dağıtılır. Son parti beş bin formada ocağın sonunda o yirmi Ocak'ta dediğimiz Hatay maçı. Yani ortalama benim beklediğim sayı on bin forma civarı. Bak bu bile aslında üst psikolojik sınır. Yani on bini aştığın an on bin ve üzerinde Adidas diyecek ki bir dakika ya ne oluyor? Bir dakika diyecek kardeşim. Beşiktaş kulübü açıklama yapmadı mı? Adidas'a, Beko'ya, Reyne, bilmem neye hepsine teşekkür ederiz. Bu önemli formayı reklamsız olarak çıkartmamızı ve giymemizi bize sağladıkları ve izin verdikleri için.
Sen bu adamlardan gazoz kapı almıyorsun ki. on iki buçuk milyon euro alıyorsun. Kafana göre beş bin tane, on beş bin tane, yirmi beş bin tane, yüz bin tane forma basamazsın. Kalkıp da bunu Beşiktaş forma basamıyor bilmem ne. Arkadaş, Sayın Ayaydın diye bir adam geldi biliyorsunuz değil mi? Kartal Yuvalarından sorumlu. Bu adam yılların firması İpek Yol'un başında olan bir adam. Yani bu işler o kadar e, kolay değil. O yüzden formayla alakalı süreç bu sevgili dostum.
Her başkanlık seçiminden sonra muhakkak kendi aramızda gerek yayınlarda konuştuğumuz bir konu var. Ee, elektrik faturalarının ödenemiyor oluşu. Yani kasada pa- para olmayışı.
Bak, bakkal parası, elektrik parası değil mi?
Aynen öyle. Yine bu iddialar gündemde. Ee, Hasan Arat yönetiminin Beşiktaş'ın elektrik faturalarını ödeyemeyecek kadar, e, kasasının boş olduğuna dair iddialar söz konusu. E, iddia diyorum en azından şu an için. Sen neler söylersin?
Şimdi şöyle, bir kere bu iddiayı ortaya atanlar açıklamakla e, yükümlüler. Beşiktaş kulübü elektrik faturasını ödeyemedi ya da beş taksit ödedi, on taksit ödedi. Tamam, bunu nasıl ispat edeceksin? İspat edebilmen lazım ki bu iddiayı ortaya atasın. İkincisi, bir kere vizyon kelimesini yanlış anlamış Beşiktaş tarafı. İşte vizyonla şımarıklık arasında devasa bir fark var. Şımarıklık nedir? Hani diyorlar ya işte Beşiktaş başkanı bir buçuk senedir hazırlanıyor. Hocalar A B C planı hazırdı. on gün oldu, niye hoca yok? Yani on gün oldu adı üstünde ya, ayıp, on gün oldu. on gün olduğunda sen buraya tak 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 hoca indirememeyi mi hakikaten tartışıyorsun? Bu senin dediğin, yani böyle düşünenler vizyonu değil şımarıklığı isteyenler. Nedir şımarıklık? Demirören zamanıdır. Hiç karnımızdan konuşmayalım. Yıldırım Demir diyoruz ya, söz meclisten içeri ise içeriye açık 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 konuşalım. Yıldırım Demirören gibi ben geldim kardeşim, parası bu kadar, al sana yirmi milyon, al sana on milyon. Bunu yaparsan yarın buraya Mourinho'yu da getirirsin. Bakarsın Mourinho ne alıyor? üç mü alıyor? dokuz verirsin getirirsin Romeo, şeyi, Mourinho'yu. O yüzden bu şımarıklıktır. Vizyon bambaşka bir şeydir. Vizyon nedir? Beşiktaş markasını buradan buraya taşıyacak hamlelerdir. Ve Hasan Arat geldiğinde ne dedi? Bana doksan gün verin. doksan gün içerisinde bu kulübün röntgenini çekeceğiz. Sorunlarını, dertlerini çıkaracağız. Ve bununla alakalı yol haritamızı çizeceğiz. Daha bugün kaçıncı gün? Ayın altısında aldılar bu adamlar mazbatalarını. yirmi beş gün Aralık ayından koy üstüne. Ha işte bugün ayın ikisi, iki de buradan yirmi yedi gün oldu ya. Yani bir tane saksıya üç yüz gram toprak koyup bir tane bitkinin fili şeyini atsan tohumunu yirmi yedi günde filiz vermiyor. Biz yirmi yedi günde çiçekler açsın, o çiçeklerin meyveleri gelsin, biz o meyveleri alalım, yıkayalım, soyalım, soframızda yiyelim istiyoruz.
Böyle bir şey varsa söyleyin, ben de yiyeyim o meyveden. Benim gördüğüm kadarıyla yok. O yüzden madem Beşiktaş'ta elektrik faturaları ödenmemiş, taksitlere bölünmüş. Kim olabilir de ha? Aylık yüz milyonluk nakit akışının döndürüldüğü bir kulüpten bahsediyoruz. Bazı ödemeler ötelenebilir, bazıları taksitlendirilebilir. Özellikle devlet kurum ve kuruluşlarına yapılacak ödemeleri taksitlendirmek daha kolaydır. Alacaklı devlet olduğu için sana taksit imkanı verir. Velev ki bunu yapsalar bile hata değildir ama ben bu iddiayı ortaya atan arkadaşlara şunu soruyorum. Şimdi kapalı kapılar ardında, ikili telefon konuşmalarında, çay kahve sohbetlerinde böyle fitneliyorsunuz ya birbirinizi. Açın Beşiktaş Kulübü'nün herhangi bir birimini arayın. Hiç fark etmez. Kulüpteki idari personelden bahsediyorum ha. Şey değil yani, futbolcu falan demiyorum. Nedir işte? Muhasebe, insan kaynakları, satın alma, pazarlama, iletişim, ne gelirse aklınıza, hukuk müşavirliği gibi gibi gibi. Bu adamların madem parası yok bu kulübün, maaşları gününden beş gün altı gün önce ödendi. Yeni yıl giriyor diye. Devlete yapılacak, yapılması gereken yıl sonu için bütün ödeme yükümlülükleri yerine getirildi. E nasıl parası yoktu bu kulübün? Yani bunları biraz söylerken altını doldurabilmeniz lazım. O yüzden şöyle bitireyim bu soruyu sevgili Emirhan. Beşiktaş kulübünün parayla ilgili bir sorunu yok. Aynısını basın toplantısında sordular şeye, e, Samet Aybaba'ya. Samet Aybaba dedi ki bizim parayla ilgili bir sorunumuz yok kardeşim. Ha velev ki varsa dedi, yapan nasıl yapıyorsa biz de öyle yaparız dedi. Bitti. Nokta. Bunun üzerine artık Beşiktaş'ın parası yok demeyeceksin. Ya senin kulüp başkanın diyor ki biz enkaz edebiyatı yapmayacağız. Adam yirmi yedi gündür bir kere duydunuz mu ya? Çıkıp televizyona şunu diyemez miydi Hasan Arat? Geldiğimizde çok kötü bir şeyle karşılaştık. Mali tabloyla. Bu işin içinden nasıl çıkacağız? Bakacağız ama çok kötüyüz. Biraz e, kemer sıkmamız lazım. Küçülmemiz lazım. Fikret Orman demişti. Yanan eve girdik, feda dememiz lazım diye. Bunu diyebilir miydi? Diyebilirdi. Önünde bir engel var mı? Yok. Kulübün içi buna müsait mi? Müsait. beş yüz seksen milyon T L'lik Tüpraş parası alınıp dört yüz yirmi milyon T L'lik ödeme yapılmış. Geriye kalan para kuş kadar kasaya konmuş. Futbolcu alacaklarına yetmez. Normal ödemelere yetmez. Algıya yetmez. Vergiye yetmez. O yüzden biraz hem sabırlı hem vicdanlı olmak lazım. Diyeyim, bu soruyu böyle kapatayım.
Beşiktaş'ın parayla sorunu yok dedik. Ee, Parayla sorunu olanlarla devam edelim o zaman. Galatasaray. Ee, yani geçtiğimiz yayında ters köşe yapıp aslında Galatasaray'ın iç olaylarına da değinmiştik. İç karışıklıklarına da değinmiştik.
Nasıl patladı, nasıl patladı ama? Nasıl patladı Emirhan sonra?
Çok fena.
Bütün ertesi gün sabah Hürriyet hepsi haber yaptı. Yalanlayamadılar da. Kendi tuzaklarına kendileri düştü.
E, Konyaspor Başkanı da bu arada Ömer Korkmaz, e, Galatasaray'daki iç karışıklığını aslında ortaya çıkarttı diyebiliriz. Kendisi yaptığı açıklamada Abdülkerim Bardakçı transferinden hala da Galatasaray'dan alacakları olduklarını, ödeme yapılmaması halinde de hukuki olarak işlemlerin başlatılacağı yönünde, e, bir açıklamada bulundu. Peki, e, bu durumda ben şunu sormadan edemiyorum açıkçası. E, Beşiktaş'ta sorun yokken sorun varmış algısı bu kadar fazlayken, Galatasaray'da bu kadar sorun varken hiç sorun yokmuş algısının temel nedeni?
Şimdi buna iki ayrı pencereden bakmak lazım. Birincisi, üzücü olan taraf şu. Beşiktaş'ta sorun varmış, Beşiktaş'ta para yokmuş, Beşiktaş çok zordaymış algısını ya da haberlerini körükleyenler ekseriyetle Beşiktaşlılar. Bu bir kere en büyük hata. Biraz da hanenin dışına baktığımız zaman işte verdik mesela ne örneği? Gökhan Dinç örneğini vermiştik değil mi en son yayında?
Evet.
Oradan da, oradan da devam edelim. Gökhan ve Gökhan gibi e, başka medya mensupları veya haberciler veya sosyal medya fenomenleri fark etmez. Galatasaray'ın içerisindeki bu aksaklıklardan hiç bahsetmiyorlar. Şimdi bunun iki nedeni olabilir. Bir, bu konuda haber, yani maddi ya da manevi olarak bir çıkar elde ediyorlar. Bundan değinmiyorlar olabilir. İkinci olan konu, hasta Galatasaraylı oldukları için Galatasaray'ın kötü görünmesini istemiyorlar ve bu yüzden bunları anlatmıyor olabilirler. İşte izleyicilerimizin vicdanına bırakıyorum bu ikisinden hangisini yaptıklarını onlar yorumlasınlar. Ama gerçek olan şu. Bir, Abdülkerim'i sen söyledin, ortaya çıktı. Mata alacağı var. üç yüz dört yüz bin euro. Onu kapatırlar. dört yüz bin euro çok büyük bir para değil. O iş davalığa gitmez. Devam edelim. Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz. Bu çocuklar kuş kadar parayı oynuyorlar. Öbürlerine avokado yediriyorlar. Bu çocuklara kurtlu elma yediriyorlar. Bu adamlar diyor ki kardeşim şu avokadonun tadına bir de biz bakalım ya. Değil mi? Böyle bir çekirdeğini çıkartalım, köşeye koyalım, soyalım, kaşıkla yiyelim, bir şeyler yapalım. Üzerine hafif böyle bir zeytinyağı gezdirelim. Değil mi? Bunları biz de bir yapalım diyorlar. E Galatasaray'da avokadoyu verecek para yok. Avokado vereceğim diyen adam da ortada yok. Nerede Erden Timur? Şu an Türkiye'de spor kamuoyu iki tane sorunun cevabını arıyor. Bir, Fatih Terim niye gitti? Ortada hiçbir şey yokken. Biliyoruz da ileride çıkacak. İki, ikinci konu Erden Timur nerede?
O yüzden bunu kimse sormuyor ve bununla alakalı kimse bırak sormayı, konuşmaya cesaret dahi edemiyor. Bak net söylüyorum sana. Şimdi bunlar Mata'yı falan böyle örtebilir Galatasaray camiası. Ama şu her golden sonra böyle yapan bir golcü var ya, çoluğun çocuğun simgesi olmuş. İşini de iyi yapıyor. Icardi yakaladı mı atıyor adam kardeşim, adam golcü. Ama sen öyle adamın parasını iki ay geciktir bakayım ne oluyor. Bak şu an kalıbımı basarım. Birçok oyuncuya ödemelerde geriden gidiyorlar. Biliyoruz. Icardi'nin parası günü gününe yatıyordur biliyor musun? Yapamazlar. Yapamazlar. Yani Icardi'ye yapamazlar. Günü gününe yatıyordur. Ama iki ay sektirsinler bakayım Icardi'yi ne oluyor? Şimdi Zaha gitmek istiyor. Ziyech gitmek istiyor. Ödemelerden dolayı. Bugün Abdülkerim'i zaten eski kulübü söyledi. Para alamıyor. Sponsorlar. Şimdi isim vermeyeceğim. Sponsorlar şu an çok ciddi sıkıntıdalar. Karşılık bulamıyor, bulamadıklarını söylüyorlar çünkü. Verilen bazı sözler var. Yerine getirilmiyor. Bugünün tarihini not alsın bizi izleyenler. Bugün iki Ocak iki bin yirmi dört Salı. Beşiktaş'ta bir Vitor Reis krizi, krizi oldu ya Emirhan. Bir, birkaç hafta.
Evet. Hı hı.
Bu krizin bir benzerini çok değil ha. Böyle bir iki seneyi bulmaz. Galatasaray yaşayacak. Ben o zaman göreceğim. Ha, gönül ister ki hiçbir kulüp bunu yaşamasın. Ama Beşiktaş kulübü veya Beşiktaş gibi kulüpler limite uyacağız diye kılı kırk yararken siz ona beş, buna on, buna on beş, kağıt üzerinde bunu iki göstereyim ama beş vereyim. Menajerlik parasını yüksek tutayım, maaşı böyle tutayım. Yaparsanız o gün yediğiniz hurmalar döner bugün sizin sırtınızı tırmalar. Herkes ettiğini çekecek kardeşim.
Nokta diyoruz o zaman.
Nokta diyelim. Bence güzel de oldu. Yaklaşık yarım saattir konuşuyoruz.
Hı hı.
Yeni bir format, Söz Meclisten İçeri formatıyla girdik. Bu programımızı bu formatta senin de açılışta söylediğin gibi yani sadece Beşiktaş değil, Galatasaray, Fenerbahçe, Bursa, Konya, Trabzon, bazen sanat, bazen e, dünya veya Türkiye'deki diğer gelişmeler, bunların özelinde bu tarz bir programımız var artık.
Evet.
Umarım programa sahip çıkarlar. Diğer programlara sahip çıktıkları gibi. Gördüğüm kadarıyla elli bin aboneyi de devirdik. İnşallah hedefimiz bu yıl içerisinde bu abonemizi iki katı yapıp yılı yüz binle kapatmak.
Evet.
Ben inanıyorum ki bizi destekleyen, bizi izleyen izleyicilerimiz de hem bu programımıza hem kanalımızın geneline e, sahip çıkacaklardır. Şöyle de söyleyelim, lütfen programın altına Yorumlarda formatla alakalı eleştirileriniz varsa eleştirilerinizi, övgüleriniz varsa zaten çok övgüde bulunuyorsunuz. Çok sağ olun. Fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Yani bu futbol ikliminde ne çekiyorsak fikirlerinizi özgürce anlatamadığınızdan çekiyoruz. İnanın bana sizin fikirleriniz birçok insandan, ekran önündeki birçok insandan daha değerli. O yüzden lütfen kanala sahip çıkın, programa sahip çıkın ve fikirlerinizi yazmayı ihmal etmeyin.